Kan Akademi'den selamlar. Bugün sonuçları hayli üzücü olan ve bizleri kan bağışı konusunda bilinçlenmeye davet eden bir anket çalışmasından bahsedeceğiz. Türkiye'de gerçekleştirilen Kan Bağışına Genel Bakış isimli bir çalışmada 3479 kişiye kan bağışı hakkında 20 adet soru yöneltilerek verdikleri yanıtlar incelendi. Kan bağışlamayı düşünür müsünüz sorusuna alınan yanıtlardan bazıları kan bağışlarsam şişmanlarım, güçsüz kalırım, nasıl olsa biri kan bağışlar gibi yanlış inançlardan oluşuyordu. Kan bağışının önündeki en büyük iki engelin yanlış bilgilendirme ve toplumsal duyarsızlaşma olduğu anlaşılmakta. Siz hiç kan verdiniz mi sorusuna ise katılımcıların %77.6'sı hayır yanıtını verdi. Karşımıza çıkan bu yüksek oran hepimizin kan bağışında daha bilinçli olması gerektiğini hissettiriyor. Aynı zamanda empati duygumuzu da sorgulatıyor. Çünkü katılımcıların %80'i sadece kendi yakınları ve hastaları için kan bağışlayacağını belirtmekte. Bunlara ek olarak ayrıca katılımcıların %61'i kan bağışını ihmal ettiğini, %44'ü hastalık bulaşmasından korktuğunu, %42'si kendisinde bağış yapacak kadar kan olmadığını düşünmektedir. Bu çalışmaya göre bireyler kan bağışlamayı bir vatandaşlık görevi olarak görmekte, buna rağmen kan bağışlamamaktadır. Bu da kan bağışı konusunda yeterince duyarlı olmadığımızı ve konuya ilgisiz kaldığımızı göstermektedir. Kan bağışında bulunmak ister misiniz sorusu anketin hem başında hem de sonunda katılımcılara sorulmuş ve düşüncelerindeki değişiklik incelenmiştir. Katılımcılar başlangıçta %31.3 oranında evet yanıtını verirken anket sonunda bu oran %43.5'e yükselmiştir. Bu değişim ise kısa süreli bir eğitim çalışmasının dahi insanların kan bağışı konusundaki düşüncelerinin olumlu yönde değişebileceğini hepimize göstermektedir. Birçok insan hayatını hiçbir karşılık beklemeksizin kan bağışı gerçekleştiren tanımadığı kişilere borçludur. Ve her gün sayısız insan acil olarak kan bağışına ihtiyaç duymaktadır. Toplumdaki bu yanlış inanç ve tutumları değiştirmeye yönelik attığımız bu adımda gelin gönüllülüğe dayalı projemiz Kan Akademi'ye destek olun. Çevrenizde kan bağışının önemini anlatın, kan bağışlamaya gidin ya da bu videoyu herkesle paylaşın. Unutmayın, bir insanı yaşatan tüm insanlığı yaşatmış gibi olur.